Hayırlı akşamlar sevgili izleyenlerimiz.
İyi akşamlar sayın izleyicilerimiz. A dokuz Televizyonu tarafından hazırlanıp ve sunulan Mübarek Şehir İstanbul adlı programımızın bu akşamki bölümünü Topkapı Sarayı'nda gerçekleştiriyoruz.
Şanlı Osmanlı İmparatorluğu'nun altı yüz yıllık tarihinin dört yüz yılı boyunca devletin idare merkezi olarak kullanılan ve Osmanlı padişahlarının yaşadığı Topkapı Sarayı'nın önündeyiz.
Bir zamanlar içinde dört bine yakın insanın yaşadığı Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet tarafından bin dört yüz yetmiş sekiz yılında yapılmıştır. Abdülmecid'in Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırmasına kadar da yaklaşık üç yüz seksen sene boyunca devletin idari merkezi ve Osmanlı padişahlarının resmi ikametgahı olmuştur.
Kuruluş yıllarında yaklaşık yedi yüz bin metrekarelik bir alanda yer alan sarayın bugünkü alanı ise seksen bin metrekaredir. Topkapı Sarayı dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Büyük Önder Atatürk'ün emriyle müze olarak ziyarete açılmıştır.
Padişahlar tarafından terk edildikten sonra da içinde birçok görevlinin yaşadığı Topkapı Sarayı hiçbir zaman önemini kaybetmedi. Özellikle Ramazan ayı içerisinde padişah ve ailesi tarafından ziyaret edilen Mukaddes Emanetler Dairesi'nin her yıl bakımının yapılmasına ayrı bir önem verildi.
Evet, söz Mukaddes Emanetler Dairesi'ne açılmışken Peygamber aşığı olan Osmanlı padişahlarının Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek emanetlerini nasıl özenle koruduklarını da anlatalım biraz izleyicilerimize. Bugün genelde Mukaddes Emanetler Dairesi olarak bilinen bölüm aslında sarayın has odası olarak inşa edilmiş ve padişahların özel kullanımları için ayrılmıştır. Has oda iki katlı ve dört mekan düzenine sahip bir yapıya sahiptir.
bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz sekizden sonra Sultan ikinci Mahmut has odasını tümüyle kutsal emanetlerin korunmasına bıraktı. Odanın adı da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hırkayı Şerif'inin içine almasından dolayı Hırkayı Saadet Dairesi veya Kutsal Emanetler Dairesi olarak da anılmaya başlandı. Bugün burada Hırkayı Saadet ve sandukası, Sancak-ı Şerif, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin iki kılıcı ve yayı sergileniyor.
Biraz da mübarek emanetlerin Osmanlı'ya geçişini hatırlayalım. Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ın fethinden sonra Mekke'nin anahtarları ve mübarek emanetler Osmanlı Devleti'ne teslim edilmişti. Bu eşyaların bir bölümü o zaman İstanbul'a nakledilmişti. Bir bölümü ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mezarında bırakılmıştı. Ayrıca zaman zaman Osmanlı padişahları ve diğer Müslümanlar tarafından buraya pek çok kıymetli eşya hediye edilmişti.
Birinci Dünya Savaşı sırasında Medine'nin boşaltılmasına karar verilince orada bulunan kutsal emanetler de Topkapı Sarayı'na götürülmesi uygun görüldü.
Kutsal emanetlerin bir kısmı ise padişahların şahsi hizmetini gören ve aynı zamanda üst düzey devlet hizmetleri için eğitilen şahıslar için kullanılan destimal odasında muhafaza edilmektedir. Destimal odasında bulunan mübarek emanetlerin bir kısmı şunlardır. Kur'an-ı Kerim'in vahiy katipleri tarafından yazılmış ilk örneklerinden olduğu tahmin edilen Hümeze ve Tekasür sureleri, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mektupları, Hazreti Osman şehit edildiği sırada okuduğu belirtilen Kur'an-ı Kerim, Hazreti Musa'nın asası, Hazreti İsa, Hazreti Musa'nın asası, Hazreti İbrahim'in taş penceresi, Hazreti Davut'un kılıcı, Veysel Karani'nin külahı, yedi adet sakalı şerif, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izi, Hazreti Osman'ın kılıcı, Sancak Kelamı Kadim mahfazaları, Mescid-i Aksa'nın ahşap kabartması, Zemzem sürahileri, Kabe örtüsü, Hazreti Yusuf'a ait amame, destimal ve destimal kalıbı.
Diğer bazı emanetlerde zamanın padişahının Enderun'daki arz ağalarıyla görüştüğünde yer alan arzhanede saklanmaktadır. Hacerül Esved'in altın mahfazası Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kipt kavmi hükümdarı Mukavkıs'a gönderdiği mektubu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izi, mührü, kabir toprağının dişinden toz haline gelmiş parçasının içerisinde yer aldığı mahfazaları, sakalı şerifleri ve içinde korundukları sakal şerif mahfazaları bu emanetler arasındadır.
Osmanlı sultanlarının kutsal emanetlere verdikleri önemi gösteren örneklerden biri de her Ramazan'ın on beşinci günü padişahın mübarek emanetler için düzenlediği törendir. Her Ramazan'ın on beşinci günü yaklaşırken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin uzun ve geniş kollu hırkasının içerisinde yer aldığı sanduka revan odasından nakledilerek dairenin her tarafı süpürülüp silinir, duvarlar gül suyuyla yıkanır ve mislikle kokulandırılırdı.
Nihayet Ramazan ayının on beşi gelince bütün devlet erkanı, alimler, yeniçeri ve sipahi ağaları öğle namazına doğru Topkapı Sarayı'nın Bab-ı Saade diye anılan kapının önünde toplanır ve sadrazamın teşrifini beklerdi. Şeyhülislam Ayasofya Camii'ne gelmiş olduğu haberi saraya ulaştıktan sonra sadrazam Bab-ı Saade'de kendisini bekleyenlerin yanına gelir ve onlarla birlikte Ayasofya Camii'ye giderler. Padişah ise öğle namazını kendi dairesinde eda ederdi. Bu güzel gelenek yüzyıllar boyunca devam etti. Hırkayı Saadet dairesinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hırkaları hürmetine yüzyıllardır Kur'an-ı Kerim'in tilavet edildiği de biliniyor.
Bu güzel gelenek de Yavuz Sultan Selim tarafından başlatılmıştı. Yavuz Sultan Selim'in de içlerinde olduğu kırk hafız, hayırların fethi, belaların defi için mübarek emanetlerin yanında Kur'an-ı Kerim de okurdu. Ekim bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren bu gelenek yeniden canlandırıldı.
Maşallah. Osmanlı sultanlarımız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmeti, saygısı ve sevgisi ne kadar büyük ve ne kadar önemli.
Osmanlı sultanlarının Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emanetlerini bu kadar özenle korumalarının çok önemli bir sebebi daha var aslında. Onlar bu mübarek emanetlerin sadece birer bekçisi olduklarını, emanetlerin nasıl sahibinin ise İstanbul'dan çıkacağını müjdelenen Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu biliyorlar.
Çok önemli bir konuyu hatırlattın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde çok detaylı olarak Hazreti Mehdi aleyhisselamın yanında mübarek emanetlerle birlikte çıkacağını anlatıyor. Mesela bir hadiste şu şekilde bildiriliyor. Nuaym bin Hammad Ebu Cafer'den şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı, gömleği, kılıcı, işaretleri, nuru ve güzel ifadesiyle yatsı vaktinde çıkar. Bir diğer hadiste ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kutsal emanetlerle birlikte çıkışı şöyle haber veriliyor. Abdullah bin Şurafe'den rivayet edildi ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır.
Bu konuda bir başka bir hadiste ben okuyacağım inşallah. Alametler gelince Hazreti Mehdi Aleyhisselam beraberinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem gömleği, kılıcı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna kadar da açılmayacaktır.
Aynı zamanda ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam tarafından açacağı bildirilen bu sancağın önemli bir özelliği de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bugüne kadar hiç açılmamış olmasıdır. Günümüze kadar Osmanlı İmparatorluğu da dahil olmak üzere hiçbir devlet tarafından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zatına hürmeten açılmayan sandık, götürüldüğü savaşlarda ve törenlerde dahi kılıfından çıkarılmamıştır. bin dört yüz yıldır bu şekilde muhafaza edilen sancak, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle İslam ahlakının hakim olacağı dönemde açılmayı beklemektedir.
Hiç kuşkusuz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emanetleriyle birlikte çıkışı tüm İslam aleminde büyük bir coşkuyla karşılanacaktır.
Tabi asırlarca hayran, heyecanla beklediğimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın teberrüken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hırkasını ve kılıcını kuşanmış bir şekilde görmek ne büyük heyecan ve ne büyük bir sevinçtir.
İnşallah. O gün inşallah merkezi İstanbul olan bir bayram günü yaşanacaktır.
Allah İslam aleminin ve tüm dünyanın kurtuluşunu müjdeleyen o günü görmemizi bir an önce nasip etsin inşallah. Allah bizleri bir an önce Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a kavuştursun, kavuştursun. İhtiyatı İslam'ı bir an önce gerçekleştirsin inşallah.
Sahibini bekleyen kutsal emanetlerin bulunduğu Topkapı Sarayı'nda yaptığımız programımızın sonuna geldik.
A dokuz Televizyonu tarafından hazırlanıp sunulan Mübarek Şehir İstanbul adlı programımızın bu akşam da sonuna geldik. İstanbul'un başka bir tarihi mekanda tekrar buluşmak dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum.